Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mala Anlatır Gibi PoE kanalından Süleyman. Bugün sizlere Path of Exile 2 erken erişim nasıl indirilir onu anlatacağım. Yani 2025 yılında da bir oyunu nasıl indirilir videosu çekmek biraz garip, utanç tablosu ama yani yapacak bir şey yok. Etrafımızda, çevrede çok gerizekalı insan var. Yani çok soruyorlar nasıl indirilir, nasıl indirilir. Yani bunu çekme zorundalığı hissettim. Neyse, çok uzatmadan başlıyorum. Çok kısa bir video olacak zaten. Öncelikle Path of Exile'in main sitesine geliyorsunuz. Ardından hesabınıza tıklıyorsunuz. Sonra Manage Account var. Buna tıklıyorsunuz. Ardından siz hangi platformda, işte Epic'te mi, Steam'de mi, Xbox'ta mı, nerede aldıysanız oradaki mailinizle buradaki mailinizi eşleştiriyorsunuz ki aynı hesaba erişebilin. Ardından buradaki görüyorsunuz değil mi Download'da, hani Path of Exile 1 oynamayanlar bak buraya tıklayınca oyun inmeye başlıyor, tamam mı? Ardından aynısı Path of Exile 2'nin resmi sitesinde aynısı olacak ama saat 4'ten sonra gelecek. Şimdi aptal aptal soru sorma. Hani şu an yok işte nereden indireceğiz diye. Çünkü saat 4'te gelecek kardeşim, tamam mı? Bak hesapların aynı olacak sonra Path of Exile 2'de 55-20. Burada da daha yaklaştırıyorum. Biraz daha yaklaştırayım mı? 500 sonu zaten bunda görmüyorsan siktir ol git. Burada bak 55-20. Evet. Bu şekilde hesaplarını diğer platformla eşleştirdiğinde, yani iki platform birbirine eşleştirdiğinde bu oyunu indirebileceksin. Ama bak tekrardan söylüyorum bak. Tekrar söylüyorum, ananı avradını sikerim. Burada download çıkacak ya da herhangi bir yerde burada çıkacak, tamam mı? Şu an niye göremiyorum diye sakın endişe etme. Ananı avradını sikerim senin.